Merhaba Futbol Plus Ekstra izleyicileri, ben Bülent Can, Galatasaray gündemiyle karşınızdayım. Bugün e, Süper Kupa maçı e, ertelendi ve Galatasaray'la ilgili kısa e, haberleri paylaşmak istiyorum. E, yani herkes maçın oynanıp oynamayacağını merak ediyordu ama iki takım ve federasyonun son, birlikte karar vermesiyle birlikte e, Süper Kupa maçı şu an ileri bir tarihe ertelenmiş gözüküyor. Takımlar yurda döndü. E, kupanın oynanıp oynanmayacağı ya da hangi tarihte oynanacağı şu an belirsizliğini korumaya devam ediyor. E, o süreci bekleyip göreceğiz. Yine videolarımızda, haberlerimizde aktarmaya devam edeceğiz. E, Galatasaray'da e, güncel olarak söyleyebileceğimiz Kerem Aktürkoğlu ameliyat oldu. Burnundan ameliyat geçirdiği açıklandı. Bir gün, yani bugün ve e, yarın, yarına kadar e, hastanede tutulacağı ifade edildi. Bir sorun olmadığı belirtildi. Ee, Süper Kupa dönüşü e, teknik direktör Okan Buruk oyuncularına dört gün izin verdi. <clears throat> Ve e, Galatasaray çarşamba günü e, Konyaspor karşılaşması için Florya Metin Oktay tesislerinde toplanacak. Tabii e, bütün bunlar yaşanırken e, Süper Kupa finalinde aslında gözler bir miktar Hakim Ziyech'i de e, aradı. Biraz o konuda e, detay yapabiliriz aslında. Zira e, Ziyech maç öncesi sakatlan, sakat olduğunu, ağrıları olduğunu söyleyerek e, Süper Kupa maçının e, kadrosunda yer almadı. Dolayısıyla Suudi Arabistan'a da gitmedi. Bu aslında e, o karmaşada, kaosta biraz e, atlanmış gibi gözüktü ama e, Ziyech'in Fas milli takımına, yani Süper Kupa için Suudi Arabistan'a gitmemesine karşın milli takımı, milli takıma e, kafilesine dahil olması biraz e, kafaları karıştırdı. E, daha önce Adana Demirspor karşılaşması öncesinde de ağrıları olduğunu söyleyip oynamamıştı. Ziyech biliyorsunuz biraz e, istikrarsız bir grafik çiziyor. Bir maç var ya da iki maç var, bir maç yok gibi. E, yani Galatasaray'da çok mutlu olmadığı, ayrılmak istediği şeklinde bilgiler gelmeye başladı. Bununla birlikte Galatasaray'ın da çok fazla yararlanamaması nedeniyle, ağrıları, sakatlıkları bir türlü geçmemesi nedeniyle belki de Ziyech'i göndermeye ya da kiralamaya sıcak bakmaya başladığı da gelen haberler arasında. Ara transfer dönemi yeni yılla birlikte start alacak ve Galatasaray'da da önemli gelişmeler yaşanacak gibi görünüyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.